Evet değerli arkadaşlar, ben Metehan Şavlı. Bu haftaki videomuzda sizlere Karadeniz Ereğli'ye bağlı Sücüllü Köyü'nün girişinde bulunan ve tarihi 550 milyon yıl olan yumurta kayalıklarını tanıtmaya çalışacağız. Evet, sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet değerli arkadaşlar, bu videoda sizlere Karadeniz Ereğli Çarşı Merkez'den 20 dakika mesafede SücüllüKöyü yakınlarında bulunan ve UNESCO Kültürel Miras olarak tescillenen yumurta kayalıklarını anlatmaya çalışacağım. Zonguldak Ereğli yolu üzerinde SücüllüKöyü sınırlarında yer alan bu jeolojik miras, Ereğli ilçe sınırlarında Zonguldak Karadeniz Ereğli yolunun 20. kilometresinde bulunan bu ilginç kaya oluşumları Genç Kretase dönemine ait, yani yastık lav olarak da bilinmekte. Denizaltı volkanizması sonucu oluşan bu bazaltik yapılar lavların suyla temas edip aniden soğumasıyla meydana geliyor. Bilim insanlarının jeolojik miras olarak nitelendirdiği bu doğal oluşumlar, bölgenin milyonlarca yıl önceki denizaltı volkanik geçmişine ışık tutmaktadır. Hem görsel açıdan büyüleyici hem de bilimsel açıdan çok önemli olan bu kayalar, Zonguldak ve Karadeniz Ereğli'yi ziyaret edenler için görülmesi gereken doğal bir hazine niteliğindedir. Bünyesinde jeolojik geçmişin birçok farklı kaya topluluğunu barındıran Zonguldak, bu topluluklara ait eski volkanlardan hatıra özel kaya gruplarına sahiptir. Yumurta kayalıkları olarak geçen bu oluşum UNESCO mirası jeositlerindendir. Bunun yanında ortalama 550 milyon yılın olduğunu da belirtelim. Görmediyseniz Zonguldak Ereğli yolu üzerinde SücüllüKöyü kenarında bulunan bu tarihi değerler sizleri bekliyor.
Arkadaşlar, bünyesinde jeolojik geçmişin birçok farklı kaya topluluğunu barındıran Zonguldak, bu topluluklara ait eski volkanlardan hatıra özel kaya gruplarına sahiptir. Bunlardan biri de Karadeniz Ereğli SücüllüKöyü girişinde bulunan yumurta kayalıklarıdır. Yumurta kayalıkları nasıl oluşur derseniz, gözlem noktasındaki yumurta şeklindeki kayalar, bir başka deyişle yastık lavlar, denizaltı volkanizmasının ürünü bazaltik bileşimli yapılardır. Bölgede Turoniyen, Santoniyen dönemi yani geç Kreste dönemi Karadeniz'in kuzey kıyıları boyunca yaygın volkanizma ile temsil edilir. Bu magmatik aktivite esas olarak ark magmatizması olarak bilinen İstanbul-Zonguldak zonunun altındaki Güney Pontit içi okyanus kavuğunun damla batması ile ilgili olarak denizaltı magmatizması ile ilgilidir. Yastık lavlar su altı lav çıkışına atfedilen karakteristik yastık şeklindeki yapılardır. Yastık lavlar su altı lav çıkışına atfedilen karakteristik yapılardır.
Genellikle bazaltik bileşimde çapları 1 metre kadar olan yastık şeklindeki kütlelerin süreksiz diziler olarak gözlenirler. Arkadaşlar, Zonguldak sadece doğanın, tarihinin, endüstrinin ve yeşil ile mavinin buluştuğu bir şehir değil, aynı zamanda jeolojik mirasında en zengin olduğu bir kenttir. Bu şehrin hem de Karadeniz Ereğli'nin jeolojik mirasından biri olan Yumurta Kayalar, gören herkes için bence son derece farklı bir oluşum olacaktır. 550 milyon yıllık başkalaşıma uğramış ve UNESCO tarafından miras listesine eklenen jeositler Karadeniz Ereğli'de sizi bekliyor. Aynı yumurta kayalar ile ilgili Karadeniz Ereğli'de Kireçlik Burnu Tafoni Kayaları, Andezistik lav sütunları, Zonguldak Üst Karbon Fiber Penceresi, Mevren Kayaları, Kayıldere Volkanik Şelalesi, jeolojik miras içerisinde sizleri karşılayacak yerler arasındadır.
Evet değerli arkadaşlar, tarihi 550 milyon yıla dayanan Karadeniz Ereğli'nin Sücüllü Köyü'nün hemen girişinde bulunan yumurta kayalıklarını sizlere tanıtmaya çalıştık. Bizim gibi tarihi araştıran ve tarihe önem veren değerli arkadaşlarımıza da burayı tavsiye ederiz. Yeni video ve içeriklerde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.